Bana bu Hızır o Yavuz'u niye kurtardı? Onu anlat Avni.
Bizim peşimizde. Sizin değil Hamdi Bey.
Sizi bizi mi kaldı lan? Çocukları o masaya oturtalım diye hedef tahtası yaptım. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Senin Fethi abin bir aslanı maymun edemedi.
Ben Fuat'la konuştum. Bana dedi, masayı ele geçirene kadar Çakırbeylilerden kimse ölmeyecek.
O Fuat'a söyle. Yarın onu bir göreyim. Bu Hızır hiçbir şey yapmıyor gibi kenara çekilmiş. Her şeyi o planlıyor.
Sence Alparslan'ın bütün planlarının arkasında Hızır mı var Hamdi Bey? Bizim bütün duyumumuz, takibimiz, dinlememiz Hızır'ın Alparslan'ın karşısında olduğu yönde. Alparslan'ın yaptığı şeyler bireysel var olma mücadelesi.
O Alpaslan hiçbir şeyi bireysel yapmayan bir adam. Bu da bir oyun. Ve herkes bu oyuna düştü. Silahlar patladığında söyle Fethi abine. Sadece namlunun önündekiler ölmez.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.